Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle beraber iki günün ardından bir tane video çekeceğim. Arkadaşlar bugün ablamlayız yine. Öyle kasacağız. E Ç yine biraz. E Ç'de kahraman olmaya çalışacağım. Normalde benim E Ç'de şöyle profilde üç tane ve E Ç'de iki tane, B R'de üç tane boya serim var. Ay boya demişim pardon. E, kahramanım var. Yani bence iyi beş tane. Ee, şöyle etkinliklerde kızıl proje var. Acımasız geldi mi şu? Ha, yok daha gelmemiş. Ayın yirmisinde mi ne gelecekti o? Ayın on yedisi. Evet. Olmazsa bir anda yalnız kurtla dört sıfırdan çeviririz. Ee, çevirmeler gelecek arkadaşlar. Evet. Girdi. Takım arkadaşlarımız Ardır ve varıyor. İnşallah iyi oynuyorlardır. Evet, hadi bakalım başlıyoruz. Hop. Şöyle bir iki alıştırma yapak. Oyuna daha yeni girdim. Bir maç bile atmadım arkadaşlar. Daha yani elim çok ısınmadı. İlk defa giriyorum bugün. Dedim girer girmez bir tane video yapıştırayım arkadaşlar. Kaç gündür videosu kalıyor dedim. Bugün akşam eksiklerimi kapatmak için bir tane daha video çekerim büyük ihtimalle. Akşam vaktim kalırsa çekerim. Arkadaşlar bence kombinim iyi olmuş. Saç falan benim çok hoşuma gitti saçı. Bu, bu adamın. Aa, buzum yok. Kaldım. Arkadaşlar ben buzsuz biraz kötüyüm. Aslında iyiyim de. Yani buzsuz birazcık zorlanıyorum adam almakta. Oo, bizimkiler bayağı götürdü. Sen ne yapıyorsun burada? Allah şu da adam. Düşmanlık adamı kaldırıyor. Dalın dalın. Kızın canı yirmi. Heh. Helal, dur şu yüzümü gösterebiliyor muyum? O bizim adam sağlam. Sağlama benziyor. Şuradan M P beşi alalım. Hemen dur, mantar bir tane alalım. Evet.
Antalyalı mı? Ya Antalyalı sen de ben ne iş yaptın be? Her maça gittiğimde ön davet atıyorsun ya. Sileceğim artık Antalyalı'yı arkadaşlardan ya. Dın dın dın. Adam elli üç seviye zaten. Ben elli altı, elli yediye milim kaldı. Ama çok zor yani. Bak iki, yo bir aydır çok abartmayayım da. Bir iki haftadır elli altı seviyeyim. Çok zorlaştı artık seviye atlamak. Ya abicim ya. M altmış almış tarıyor ya. Ama drop'un arkasındayım ha, gelebilirsin. Aa abla adam şurada. Sık sık M altmışı var, taramalısı falan yok. Helal. Hadi alırsın bence. U M P'n var abla, o parayı nereden buldun U M P alacak parayı? Aha. Bak iki kişi de alıyorlar. Ha yok, yedi çatı bence ama büyük ihtimal o da sıktı. Neyse bir bir. U M P'yi aldım ben. Ama ben çok büyük hatayla öldüm ya. Dur bakayım gardiyan verirler mi? Gardiyan verirlerse çok iyi olur. Şöyle gülelim, adam da güldü. Hadi bakayım. Arkadaşlar böyle ay biri oradan gidiyor. Böyle altmış üç seviyeye ulaştığımda E Ç'de falan da gelebilir. Ama ekip çatışmasını isterseniz dört sıfırdan çevirme yaparım ama altmış seviyelerde falan E Ç'de çeviririm yani, dereceli çünkü. Ama e, gelecek sezon çevirmem çünkü belki bu sezon çevirebilirim ama ya. Çünkü bu sezon kasmıyorum. Buraya kim böyle duvar attı? Bu ablam birini baydı. Bak ya. Has. Allah bak temizim ha, ben gelebilirsin. Ya abi bir git ya. Lootum yapmak için şerefsiz geliyor ya. Helal lan. Allah bak ben temizim lan. Helal. iki iki aldı. Ablam iki kill aldı ve helal lan. Çok iyi coşturdum. Bir tane ağaç kakan. Hmm. Evet. Bir dakika. Abi ya seksen hasar ne? Dur şimdi biraz başlayayım artık.
Şuradan bir açık ver kardeşim. Bir fotoğraf yap. Bir polis fotoğraf bir. Of, o da benim fotoğrafımı iyi çekti. Of. İnşallah Skyler yoktur kardeşimizin. Yok, tamam. O Deagle demiyor arkadaşımız, iddialı. Ya bizimkiler de bot ya. Baksana kim dedi oraya git bas. Ha ha ha. bir ve dört hadi bakayım. Bak şu adam acayip havasım var ha. Ya nasıl ya? Abi canım full atam iki tane ağaç bakanla vurdu ya. Nasıl öldüm ben? Canım yüz doksandı. Ağaç bakanla diğerisinde doksan doksan vursun. Ya abi bak ben şu adama sinirlendim, tamam mı? Onu bir alacağım. Yani çok uğraşmıyor. Bot zaten ya. Gül gül gül. Al. Gel bakayım sen gel. Nerede bu adamlar? Bunlar nereden buluyor? Hadi bakayım. Siz öyleyseniz ben de böyleyim. Gel hadi gel. Yoklar yoklar gel gel. Bas çocuk bas ya. Hop zort. Kız çok iyi zort oldu bu arada. Açık ver açık ver fotoğraf çekin. Ya üçlemiş ya bak şu kız üçlemiş. Bak ya. Bu adam bu kadar parayı nereden buldu? Hem ağaç bakan hem üçlemiş. Ya git ya. Boş duruyor. Bak vur. Vur hadi al onu. Helal. Hadi lan. Lan vuruyor. Ha vuruyor ya. Heh. Geldi geldi herhalde. Yok basmadı. Bas vuruyor bas. Üçlemişsin zaten. Zaten adamın canı otuz yediymiş. Evet. Son round ve yine silahsız kaldı. Bir tane U M T. Bir tane şuradan Deagle isteyelim. Bir tane gardiyan. Bir tane daha gardiyan isteyelim. Oo abla. Bereketli çıktın.
Evet. Zırhımız iki seviye ama bunlar zaten çok taramıyor. Deagle U M P. O da dikkat et. Bunlar riskli adamlar. Ya. Gel sen. Aha şu tepede de var. Tepedeki bir fotoğraf istiyorum sadece tepedeki. Oh. Oh. Şimdi zaten dört tane kitim var. Doyasıya basayım. Bak sen sanırım fotoğraf çekmemi istiyorsun. Lan adam da az daha benim fotoğrafımı çekiyordu. Bu şulukta buz var. Oh beleş buz. Basın basın, ben basıyorum. Adam şurada değil mi? Yok, kaçmış. Aha. Benim burada onca yargılar var. Bizim bu. Aha. dört iki hadi bakayım, çaktım. Arkadaşlar bir tane yalnız kurttan olmazsa dört sıfır çevirelim. Şimdi. Evet. Sabah ay, akşam da şey yaparım. Hmm. Olmazsa B E Ç'de bir kahraman olurum. Zaten bir yıldız kaldı. Ee, şimdi bir tane olmazsa yalnız kurttan dört sıfır çevirelim. Hemen bir dakika. Şuradan bakayım. Hmm, başlatabilirsin. Şu kel kafa arkadaşlar. Gelen kel kafa çok komik değil mi ya? Ama şurada kobranın saçına benziyor ama çok kötü. Ama bu saç çok iyi bence. Evet, dört sıfırdan çevirelim bakalım A F K'yız. dört sıfırdan dört sıfırdan çevireceğiz. İnşallah. Hadi bakayım. Böyle duruyoruz. Şöyle. Adamlar hala bulamadı ya. <laughs> bir elli sekiz seviye. Tamam hadi bakalım. Siz çekin hareketleri. Birazdan üç sıfırdan çevirince görürsünüz. Şöyle. Elimde U M P vardı aynen. Hadi bakayım. Sanki oyundan çıkmış gibi yapacağız.
<laughs> Adam ifade çekmek istiyor sandım. Adamın adı Mauro Icardi. Mauro Icardi seçiyor. Çok sağlama benzemiyorlar. Yani bence eşitiz. Ablam şu e, A B N'yi alsa ben de Mauro Icardi'yi alırım. Abla hareket etme. Şöyle kal. Dürbünü aç. Şu tarafa doğru dürbünü aç. Sıkma. Ne yapıyor sana? Bir dürbünü kapa bakayım. İfade çekerlerse. <laughs> Öldürsün bakayım. Birazdan şimdi intikam alırız abla, merak etme. Şöyle. Hadi bakayım. Şöyle biraz yapalım da. Şöyle yapak. Böyle yapak. Hadi öldür öldür beni. Hadi bakayım. Hadi bakayım abla, başlıyoruz. Hazır mısın? Hadi bakayım. Dırın dın dırın dın. Çok güzel. M P kırk. Bak. Bak elim havada. Bak. Adamlara elimi tersiyle vuracağım şöyle, elim havada. Hadi bakayım. Tek atsana, tek vururlar. Birader. Evet. Çeviremezsek çok kötü olacak. Lan kafa gitmiyor ya. Ya iki kişi taradılar ya. Neyse arkadaşlar, şu anlık videomuz bu kadar olsun. Geri kalanını da akşam yaparım. Görüşmek üzere. Bye.